Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galaktik Rafadan Tayfa'nın 3. sınav filmi çıkmış. Onu izleyeceğiz. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, başladık. Oha! Galaktik Tayfa. Başladı. Lan bu Rafadan Tayfa, Galaktik Tayfa arkadaşlar. Oha, bu kim? Kim bu arkadaşlar?
Güzelleştim ya. Bir kere denedim bu bölümü, 50 kere.
Aa, ne yapıyorsun Şakir?
Şakir, Şakir, çabuk bir şeyler yap.
Rafadan Tayfa, Galaktik Tayfa, Kral Tayfa. Korsanlar Diyarı'nı izliyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Süper mağaraya gireceğiz bugün. Görmüş olduğunuz gibi tehlikeli bir mağara. Gerçekten değişik karakterler var. Ve arkadaşlar şu baldiyi sakın unutmayın. Ben sadece size bunu diyorum. Şu baldiyi sakın unutmayın. Çünkü ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkacak. Senaryoda da karşımıza çıkacak. Zombi Baba'da da karşınıza çıkacak. Küçük zombide de karşınıza çıkacak. Değil mi lan?
Aynen öyle arkadaşlar. Bizi de izleyin yani. Herkes de çıkacak.
Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Mağaralara girmeden önce arkadaşlar hemen like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Aranızda abone olmayan varsa like atıp abone olursa süper olur. Çünkü yayınımıza az sonra tam gaz devam edeceğiz ve bu mağaralara sırayla gireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz 5 tane mağaraya en sonda şu. Bunun adı neydi ya? Unuttum ben bunu.
Ya bu Mommy Long Legs mi ne diyor ya? Givagi'nin karısı bu karısı.
Aynen.
Karısı. <laughs> Huggy Wuggy'nin karısı. Zaten yan yana duruyorlar. Oradan anlamamız lazımdı. O zaman şimdi bu canlı yayını biz video olarak yayınlayacağımız için ilk önce bir videoya giriş yapalım. Ne dersin?
Yapalım Kerem Komiser, haydi.
Tamamdır. Evet, videomuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda görmüş olduğunuz bu tehlikeli mağaralara ineceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Hazır mısın zombi baba ve küçük zombi?
Hazırım Kerem Komiser. Hazırız.
Tamam, süper. Arkadaşlar bu mağaralar gerçekten çok tehlikeli. Zaten bu Baldi'ye ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Otobüsü zaten biliyorsunuz. Şuna baksanıza, dişleri falan var. Burada değişik bir kara kedi var. Huggy Wuggy ve Huggy Wuggy'nin karısı. Bilmiyorum, küçük zombi öyle diyor. Değil mi küçük zombi?
Evet ya, öyle ya, Mommy Long Legs o karı yani, karısı.
<laughs> Tamam.
Bak karısıymış.
Tamam arkadaşlar, şimdi mağaralara girmeye başlıyoruz ama sizden ilk önce bir ricam olacak. Lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse Zombi Baba ve Küçük Zombi ile o kadar fazla video gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Eğer ki abone olduysanız ve like attıysanız mağaralara giriş yapmaya başlıyoruz.
Hadi bakalım Kerem Komiser, anne ben bundan çok korkuyorum.
Ben de biraz korkuyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Aha, resimle hareket ediyor. Vallahi resim hareket ettiğine göre büyük ihtimal içeride esrarengiz olaylar olacak. Bilmiyorum yani, ben öyle düşünüyorum. Hadi gelin. Arkadaşlar mağaramıza girdik. Karşımıza neler çıkacak?
Kerem Komiser dur bir. Burası çok ilginç kokuyor. Bizi çiş kokuyor.
Evet. <laughs> Aa dur dur dur.
Ana.
Ben mavi sudan ineceğim. Çünkü benim karakterim direkt mavi. Evet, ben mavi sudan ineceğim. Çiş suyundan artık hanginiz yiyorsa insin ya. Ben inmem vallahi.
Ben istiyorum ya, çiş kokuyor, ben mavi istiyorum.
Aa gidiyor gidiyor. Hayır hayır, atla atla. Hadi.
Hadi küçük zombi atla, hadi gidelim.
Gidiyoruz hadi. Küçük zombi sen önden git.
Yok gitmem ya, kaydım ha.
<laughs> Evet küçük.
Ana oğlumu çişe gönderdin Kerem Komiser.
Ay ben bir şey yapmadım ya, kendisi gitti. Arkadaşlar sizce ben suçlu muyum? Lütfen yorumlarda yazın. Evet geldik. Aha! Lavlı bir parkur var burada. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Ölürsek tekrar doğuyoruz ama ölmemeye çalışalım, tamam mı?
Tamam Kerem Komiser, ana dur bak şimdi sana ben bir parkur kralı göstereceğim. Uhu, yanıyorum.
Aa! <laughs> Ya Allah'tan ölme dedik ya. Daha ilk zıplayışta yanmaya başladın. Ölme ölme. Üf, üf. Sön sön.
Desene Kerem Komiser, ne ineğe bakar gibi bakıyorsun.
<laughs> Bana bak, ben de doğru konuş. Ben polisim, bunu unutma. Arkadaşlar bakın bana ne diyor ya. Heh tamam, güzel söndü.
Ya baba dur çekil şimdi ben geleceğim oraya.
Evet şimdi. Tamam.
Oğlum Kerem. Gelsene Kerem komiser.
Dur ben geçeyim. Evet en arkadan da küçük zombi gitsin. Şöyle yavaş yavaş zıplaya zıplaya sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar. Aa zombi baba. Ya düşme. <laughs> Neden düşme?
Ya Kerem komiser ben parkur kralı olduğum için yani arada bir düşüyorum işte, ne yaparsın?
Aynen parkur kralı olduğunu çok güzel kanıtladın. Tebrik ederim. Devam edelim hadi.
Dur bekle. Hua işte.
Hop hop geçtik burayı güzel. Arkadaşlar.
Beni de bekle beni de.
Tamam gel küçük zombi, bekliyoruz seni. Hop Allah düşüyordum. Hop burayı da geçtik. Evet süper gidiyoruz. Burada yavaş geçeceğiz. Küçük zombi.
Hadi lan küçük zombi düştü tut tut tut.
<laughs> Küçük zombi ya. Öf ya. Küçük zombi valla o kadar beceriksizsin ki.
Ya.
Bekle şurayı geçelim de. Aha geldi. Dur dur düşme düşme.
Ana.
Tamam.
Tut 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 dur.
<laughs>
Kerem komiser ne yapıyorsun? Sakın oğlum itme.
Tamam devam et.
Dur bir.
Zombi baba sen önden git.
Dur tamam bir dakika. İşte burayı yaptım. Uhu.
Arkadaşlar küçük zombiye fazla kızmamak lazım. O fasulye daha değil mi? Küçük zombi daha fasulye. O yüzden...
Ne fasulyesi şimdi sana fasulyeyi göstereyim ha.
Oğlum yanmasaydın.
Oğlum at bakayım Kerem komiser. At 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 düşür onu.
Hay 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 tamam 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 düşeceğim tamam sıkıntı yok <laughs> tamam. Sen fasulye değilsin.
Bak Kerem komiser.
Ha.
Oğluma bir daha fasulye derse seni fasulye tarlasına ha, yanıyorum dursan ettirme.
<laughs>
Ne sen beni ittirip çekilsene baba.
Oğlum siz sorunlu musunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Neyse.
Ya Kerem komiser biz böyle anlaşıyoruz işte, sen ne yapacaksın? Ya bu ne?
Evet buradan sandıktan ok ve yay çıktı, ben aldım, sıkıntı yok, başka yokmuş. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik. Sanırım şuradaki butonu vurmamız gerekiyor. Hazır mısınız? Tek atışta tabii arkadaşlar ben Kerem Komiser olduğum için nişancılığı iyi bilirim yani. Tek atışta şimdi oraya vuracağım. Hop!
Bence vuramazsın Kerem komiser.
İşte bu. Vurdum bile, patlayacak galiba. Evet patladı. Lan önüme geçtin ya, patlayışını göremedim. Neyse.
Ya Kerem komiser geç bu ayakları, kandırma bizi ya.
Evet arkadaşlar şu çöpleri atalım hemen yere. Şunları atalım. Belki ok lazım olur, yanımızda kalsın. Burada ne yazıyormuş? Gizli geçidi bul. Aa burada gizli bir geçit var.
Şimdi git bak sana gizli geçit ustalığımı göstereceğim.
Göster bakayım.
Göstereceğim mi?
Evet.
Bak bak izle.
Aa! Oha!
Bak buldum.
Direkt bul. <laughs> Helal be. İçinden bakayım ne çıkacak. Kitap çıktı. Aa bu bir şifre galiba. 4. Ne oluyor be? Ha sen açtın san.
Ne oluyor Kerem komiser, ne çıktı?
Şifre şifre. Galiba 4 tane gizli geçit var. Evet. İkinci basamağı 7. Tamam. Diğerlerini de bulalım. Şöyle.
Baba ben burada bir tane daha buldum.
Aha! Aferin.
Ben bunu bir tane daha buldum.
Şöyle, aha. Aferin, tamam güzel.
Ana.
Şuradan da bir şey çıktı. Bu neymiş?
Onda da 0 yazıyor.
Atsana bir onu bana bakayım.
Aa bakayım.
Evet, burada üçüncüsü 0. İkincisi 7. Birincisi 1. Bir tane daha olması lazım. Başka var mı?
Başka yok Kerem komiser, sen bizi mi kandırıyorsun ya? Yok işte.
Bir tane daha olması lazım ya. Şu ana kadar 3 tane mi açtık?
Dur dur, ben bulacağım şimdi.
Aa, buldum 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 buldum. Tamam.
Ana Kerem komiser buldu. Aç bakayım.
Evet, bu da 5'miş. Yani 1 1 7 0 5 değil mi? Aynen. Tamam. Şuranın kapısının şifresi 1 7 0 5. İşte bu açıldı.
Aha açıldı.
Süper. Gel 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 gel. Arkadaş.
Vay vay vay, burası yanarlı dönerli.
<laughs> Yanarlı dönerli.
Ya yanarlı dönerli.
Oğlum sen böyle kelimeleri nereden öğreniyorsun? Ha? Babam mı öğretiyor yoksa sana?
Sen ne yapacaksın yo?
<laughs>
Bak vur vallahi atarım seni ha.
Bak elimde ok var, zombi falan dinlemem, tamam mı, ona göre.
Atar ha.
Zombi baba şuna bir şey söyle ya.
Zombilere saygınlık isteriz Kerem komiser.
Tamam tamam öyle olsun, şimdilik bir şey demiyorum. Arkadaşlar buradan aşağı atlamamız lazım. Lavlara değil suya atlayacağız. Şurada bir su var. Arkamdan gelin bak, buradan atlayabiliriz bence.
Ben iteceğim seni, iteceğim.
Şuradan.
Hadi düş aşağı.
Allah! Aa!
<laughs> Gördün mü nasıl da ittirdi seni?
Güzel güzel. Tamam güzel süper. Tam suya düşmeyi başardık. Burası bir yere gidiyor. Oha! Baldi orada. Şuraya bak.
Baldi mi? Nerede? Hani? Aa, ne oluyor be?
Oğlum.
Yine gitme gitme.
Dur dur gideceğiz oraya. Yapacak bir şey yok. Şurada.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Diyeceğim, eğer bu gelmezse arkamızdan bunu arabayla ez, tamam mı?
Bu tarz videolar için aşağıdan like atlayıp yorum atmayı, kanalıma abone olun, bildirimleri açın.
Paraları da al. Anlaşıldı mı be?
Bir sonra başlıyoruz.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi tamam tamam.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Arkadaşlar hadi görüşürüz.